Ahlak, Müslümanın ahlakı, huyu nasıl olması gerekiyor? İşte sahabelerden birisi Peygamber'e sallallahu aleyhi ve selleme sordu. İmanımı çok sağlam ve mükemmel olmasını istiyorum dedi. Allah Resulü aleyhisselam buyurdu ki ahlakını düzeltirsen imanın da mükemmel olur dedi. Müslüman bir kere haya sahibi olacak. Allah Resulü aleyhisselam haya imandandır diyor. Başka bir hadisinde her dinin bir ahlakı var. İslam'ın ahlakı hayadır diyor Allah Resulü aleyhisselam. Haya imandandır, iman cennette. Hayasızlık cefadandır, cefa ise cehennemdedir diyor Allah Resulü aleyhisselam. Huy, seciye, mizaç anlamına gelen bir kavram. Peygamber aleyhisselam buyuruyor, diyor ki ben güzel ahlakı tamamlamak için geldim, değil mi? Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Ayet-i kerimede Allah azze ve celle Resulüm de ki eğer siz Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve suçlarınızı bağışlasın. Yani eğer peygamberi sevdiğini iddia eden onun da modasına uyacak kurbanım, değil mi? Onun ahlakıyla ahlaklanacak eğer Allah Resulü Aleyhisselam'ı seviyorum diyen bir adam. Yani Allah Azze ve Celle buyuruyor, diyor ki ey kullarım, sizin hayatınızda çok örnekler olacak. Eğer sizin örneğiniz Allah Resulü Aleyhisselam olursa işte yarın kazancınız da yüksek olur yani. Değil mi? Eğer sizin örneğiniz başka şahıslarsa, başka ideolojilerse, başka fikirlerse benim yanımda hiçbir kıymetiniz, değeriniz olmaz diyor Allah Azze ve Celle yani. Hazreti Ayşe annemize soruyorlar. Allah Resulü Aleyhisselam'ın ahlakı nasıldı? Ayşe annemiz diyor ki siz Kuran okumaz mısınız? Onun ahlakı Kur'an'dı diyor. Annemiz hadisin devamında da diyor ki Müminun suresinin ilk on ayetini okudu. Yani müminler kesinlikle kurtuluşa ermiştir diyor. Birinci ayetten başlıyor. Ben burada bırakayım inşallah. Biz hepimiz gittiğimizde Müminun suresinin ilk o ayetine en azından hani hem mealden de hem bulabilirsek bir tefsirden baksak bizim için çok iyi olur yani. Andolsun ki Allah Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah'ı çokça zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır diyor Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede. Usvetun hasene. Allah ve ahiret gününe kavuşmak isteyenler için diyor güzel bir örnek vardır Allah Resulü Aleyhisselam'da yani. Efendimiz Aleyhisselam beni Rabbim terbiye etti, edeplendirdi ve edebimi de güzel kıldı buyuruyor Allah Resulü Aleyhisselam. Ayet-i kerimede diyor ki Rabbim bana buyurdu ki Resulüm sen af yolunu tut, iyiliği emret ve cahillerden de yüz çevir. Araf suresinin yüz doksan sekizinci ayet kerimesini okuyor Efendimiz Aleyhisselam. Allah'ım benim yaratılışımı güzel kıldığın gibi ahlakımı da güzelleştir diye dua ediyordu. Resulullah Aleyhisselam Allah'ım kötü ahlaklı olmaktan, Fena işler yapmaktan ve yanlış inançlara sapmaktan sana sığınırım diye dualarda bulunuyor. Muaz bin Cebel radıyallahu anh'ı ve Yemen'e yolcu ederken oraya vali olarak gönderecek ve ey Muaz insanlara karşı iyi ahlaklı ol diye nasihat ederek gönderiyor Efendimiz Aleyhisselam. İslam ordusu Mekke fethine gidiyor ve yolda bir köpek de yavrularını emziriyor. Allah Resulü Aleyhisselam Süreyka radıyallahu anh'ı o hayvanın başına dikiyor ve ordunun yönünü değiştiriyor. İnananlar ve inandıklarını en güzel şekilde yaşayanlar değil mi? İnnellezîne âmenû ve amilussâlihat. Yevme lâ yenfe'u mâlun ve lâ benûn. O gün ne mal fayda verecek ne de evlat. Ancak salim bir kalple Allah huzuruna çıkmışsa insanoğlu onun faydası olacak. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki Allah-u Teala sizin suretlerinize ve mallarınıza bakmaz. Fakat o sizin kalplerinize ve amellerinize bakacak. Şah-ı Nakşibend Hazretleri insan nasıl olmalı sorusunu sorduklarında diyor ki son nefeste nasıl olmak gerekiyorsa insan her anında da öyle olmalı. Güzel ahlak nefse hakim olup küfür, yalan, lanet okumak, alay etmek, kibirlenmek, kovuculuk yapmak, gıybet etmek, riya, cimrilik, kıskançlık, suizan gibi duygu ve davranışlardan insan kendini alıkoyması lazım. Yani. Hümeze suresini okuyan bir kişinin aslında hiç gıybet etmemesi lazım ama okuduğumuz halde bile nefsimize hakim olamıyoruz değil mi? Arkadan çekiştirip duran, kaş göz işaretiyle alay eden her kişinin vay haline diyor ayet-i kerimede. Mal toplayıp duran ve o malın kendini ebedileştireceğini zanneden adamın da vay haline. Onlar diyor hutameye atılacak. Ve ma edrake mel hutame. Hutamenin sen ne olduğunu nereden bileceksin? O Allah'ın tutuşturulmuş bir ateşidir. Öyle bir ateş ki yüreklere diyor işleyecek ve insan iki direğin arasına bağlanacak, üzeri ateşle doldurulacak. Bunlar kim? Arkadan çekiştirip duran, kaş göz işaretiyle alay eden ve mal toplayıp da o malın kendisini ebedileştireceğini zanneden adamlar yani. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam diyor ki kıyamet günü mümin kulun terazisinden güzel ahlaktan daha ağır bir şey bulamaz diyor. Allah çirkin hareket yapan, çirkin söz söyleyen kimselerden nefret eder. Trafikte gidiyoruz değil mi? Yani adamın birisi önümüze kırıyor. İster istemez insan nefsine uyuyor. İşte ağzından çıkan. İnsanoğlu işte o küfürlerin yerine insanı Allah'a zikredecek kelimelere yoğunlaşsa daha iyi olur. Allah seni ıslah etsin, Allah seni cennete koysun, Allah seni de beni de cennete koysun. Biz kendimizi böyle alıştırırsak, beddua edeceğimize dua edersek işte Allah Resulü Aleyhisselam'ın dediği gibi melekler de bize dua edecek yani. Karşılığında Allah Azze ve Celle bize farklı verecek yani. Peygamber Aleyhisselam buyuruyor ki mümin dil uzatıcı değil, lanet okuyucu değildir, kötü iş yapan değildir, kötü söz söyleyen değildir diyor Efendimiz Aleyhisselam. Müslümana sövmek fasıklıktır diyor Resulullah Aleyhisselam. Mümin ayıplayıp lanet etmez, kötü söz söylemez Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor. Cennet dört kişiye açıktır diyor Resulullah Aleyhisselam.
Birincisi Kuran okuyana, ikincisi fakir ve muhtaç olanlara yardım edene, üçüncüsü Ramazan orucu tutanlara, dördüncüsü de dillerini koruyan, yalan ve gıybet gibi şeyleri terk edenler. Bu cennet dört vasıftaki insana aşıktır diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki üç şey vardır ki bütün günahların kaynağıdır. Bunlardan birincisi ne? Bunlardan birincisi kibir. Kibri kim ilk işledi? Kibri şeytan işledi ve halen de kibrinde devam ediyor ve kıyamete kadar da devam edecek ve Allah Azze ve Celle de onun akıbetini belirlemiş yani. Hani Abdülaziz Bekkani Hazretlerine diyor, talebesi dedi ki sultanım dedi ben sana bir adam getireceğim ama diliyle dedi seni üzebilir. Abdülaziz Bekkani Hazretleri dedi ki bana dedi günahkarı getir, bana kafiri getir, bana müşriği getir ama bana kibirliği dedi getirme dedi. Evliyalar listesinde Hatemi Esam denen bir Allah dostu, yaşlı biraz da zayıf bir kadın diyor yanında ona soru sorarken sesli yerlendi diyor. Kadın mahcup oldu ama o kadın mahcup olmasın diye diyor dedi ki biraz dedi bağır dedi, ben kulaklarım duymuyor dedi. Yüksek sesle diyor ki kadın rahatladı. Ve bunu da sadece orası için yapmıyor işte. O kadın ölene kadar aynen sağır numarası yapmaya devam ediyor. Ta ki diyorlar ki işte o kadın vefat etti. Yanında bağıranlara diyor ki artık bağırmanıza gerek yok diyor. O hal benden gitti diyor. Allah kendini beğenen ve daima böbürlenip duran kimseyi sevmez diyor ayet-i kerimede. İnne Allaha la yuhibbu men kâne muhtalen fekûra. Hazreti Ali diyor ki yüksekliği istedik, onu alçak gönüllülükte bulduk değil mi? Yoksa dünya hayatında mevki, makam, şan, şöhret, asalet, servet bir yere kadar gelecek. Mezar çukuruna geldiği zaman hani diyor karların altındaki arabaların markalarının kıymeti olmadığı gibi kefenlerin içindeki adamların etiketlerinin de bir kıymeti yok. İkincisi Peygamber Aleyhisselam kibirden sonra söyledi. Bütün günahların kaynağı olan üç şeyden ikincisi hırs. Üçüncüsü de haset. Hasedi kim işledi ilk? Hazreti Adem Aleyhisselam'ın oğlu Kabil kardeşine haset etti ve onu vurdu, öldürdü yani. Amr bin As'ın oğlu Abdullah radıyallahu anh diyor ki Peygamber Aleyhisselam buyurdu dedi ki biraz sonra cennet ehlinden olan bir adam içeri girecek. Elinde takonyesi, yüzünde abdest damlalarıyla diyor bir kişi içeri girdi. Ertesi gün diyor oturduğumuzda tekrar dedi ki cennet ehlinden bir kişi içeri girecek. Baktım ki aynı adam. Ben diyor merak ettim. Bir bahaneyle üç gece kendisine misafir oldum. Baktım ki farzların haricinde nafilelerden fazla yaptığı bir şey yok. Diyor ki ben en sonunda dedim ki Peygamber Aleyhisselam senin cennet ehlinden olduğunu söyleyince ben sırf senin yaptığın ameli öğrenmek için sana misafir oldum ama baktım ki senin de fazla bir şey yok. Yani farzlar tamam, nafilede fazla bir şey yok. Sen hangi amelinle cenneti kazandın ben onu merak ettim.
Diyor kişi dedi ki benim öyle fazla nafile yaptığım yok ama ben kalbimde hiç kimseye ne kin ne de haset beslerim. Belki Allah Azze ve Celle bu yapımdan dolayı bana cenneti nasip etmiş yani. Kıyamet günü bana en sevgili, en yakın olanınız, ahlakı en güzel olanınızdır diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Şüphesiz ki sizin en hayırlı olanınız, ahlakı en güzel olanınızdır diyor Resulullah Aleyhisselam. Müminler iman bakımından en üstün olanı, ahlak bakımından en üstün olanıdır diyor Resulullah Aleyhisselam. Bir mümin güzel ahlakla nafile oruç tutan, geceleyin ibadet eden kimselerin derecesine ulaşır diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Rabbimiz diyor ki Allah Azze ve Celle Kabe'yi isteseydi dünyanın en yüksek yerine inşa ederdi. Ama onu dünyanın en alçak yerine inşa ettiği halde suyun dereye aktığı gibi diyor Allah'ın rahmeti ona akar. Eğer siz de diyor alçak gönüllü olsanız Allah'ın rahmeti sizin gönüllerinize ve sizin üzerinize de yağar. Peygamber Aleyhisselam sirke balı bozduğu gibi kötü ahlak amelleri bozar. Güneşin donmuş suyu erittiği gibi güzel ahlak da günahları eritir diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Bir gün diyorlar ki ya Resulallah falanca kadın gündüzleri oruç tutuyor, geceleri de ibadet ediyor. Ama bir huyu var ki diliyle komşularına eziyet ediyor. Peygamber Aleyhisselam diyor ki onda hayır yok diyor, o cehennemdedir diyor. Resulullah Aleyhisselam nefsimi kudret elinde tutan Allah'a yemin olsun ki kul kalbi ve dili selamette, yani dosdoğru olmadıkça tam Müslüman olmuş sayılmaz. Komşusu şerrinden emin olmadıkça da hakiki iman etmiş sayılmaz diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Peygamber Aleyhisselam arka arkaya üç defa buyuruyor, diyor ki vallahi iman etmiş olmaz, vallahi iman etmiş olmaz, vallahi iman etmiş olmaz deyince sahabe efendilerimiz ya Resulallah kimdir o iman etmemiş olan? Peygamber Aleyhisselam diyor ki komşusu kendisinin haksızlığından, kötülüğünden güven içinde olmayan kimse. Bugün Endonezya İslam nüfusu olarak en fazla nüfusa sahip olan İslam devleti, yani insanları Müslüman olan devlet. Bu böyle savaşla mavaşla kazanılmamış. Bu neyle kazanılmış kurbanım? Beş akçelik bir dava mes, bir tüccarın, dürüst olan bir tüccarın beş akçe yanlışlıkla bir kişiden alınması ve o tüccar o adamı bulup hakkını helal et demesiyle mevzu başlıyor işte. Helallik nedir? İslam nedir? İman nedir? Ta padişaha kadar gidiyor ve padişahın Müslüman olmasıyla bütün devlet Müslüman olmuş oluyor. Yani yeter ki insanoğlu Allah için samimi olsun yani. Bir yerde diyor ki bir Allah dostu hurma aldı. Uzun bir yol yürüdü. O hurmalardan bir iki tane yemek istedi. Baktı ki iki tane karınca var içerisinde. Ben karıncaları yurdumdan ettim diye o kadar yolu tekrar geri döndü. O karıncaları geri bırakıp geldi. Esirlere Peygamber Aleyhisselam ne diyordu? Kendi yediklerinizden yedirin diyordu.
Ve develere sırayla bindiriyordu. Hazreti Yusuf Aleyhisselam hazineler senin elinde niye yemiyorsun dediklerinde diyor ki aç olayım ki açların halinde anlayabileyim. Kardeşleri o kadar ona hakaret etti ama Mısır zenginlendi. Diğer ülkelerde fakirlik başlayınca Kenan elinden de kardeşleri Mısır'dan bir şeyler almak için yola çıktılar ve Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın yanına geldiklerinde ne dedi? Bugün size başa kalkma, ayıplama yoktur. Allah sizi affetsin. O merhametlerin en merhametlisidir. E bugün iki tarla için, değil mi, memlekette para etmeyen sadece adı tarla, ulaşamıyorsun, gidemiyorsun. Üç tane tarla için kardeşler senelerce birbirleriyle konuşmaz oluyorlar. Ailelerin içerisine para, maddiyat konusunda husumet giriyor. Ve bakıyorsun ki otuz sene, kırk sene ortaklık yapmış, iki tane ortak. Yarın ayrıldıkları zaman birbirlerine yapılmayacak hakaretleri yapıyorlar. Kim ahiret kazancı istiyorsa Allah Azze ve Celle buyuruyor, onun kazancını arttırırız. Kim dünya kazancı istiyorsa diyor, dünyayı ona veririz ama ahirette de bir nasibi olmaz diyor. Değil mi? Dünya hayatı basit bir aldanıştan başka bir şey değildir diyor Allah Azze ve Celle. Borçlu ölen adamı Peygamber Aleyhisselam cenaze namazını kıldırmıyordu değil mi? Diyordu ki arkaya mal bırakmış mı? Eğer bırakmadıysa cenaze namazını kıldırmıyordu. Bir gün bir cenaze gelecek, soruyor, diyor ki borcu var mı? Diyorlar ki var ya Resulallah. Arkada mal bırakmış mı? Hayır bırakmamış deyince diyor ki siz kardeşinizin namazını kılın diyor. Hazreti Talha radıyallahu anh diyor ki ya Resulallah diyor ben borcu üzerime aldım diyor. Siz diyor namazı kıldır. Namazı kıldıracak bir vakit sonra Mescid-i Nebevi'de Hazreti Talha'ya diyecek ki Talha kardeşinin borcunu ödedin mi? Hazreti Talha hayır ya Resulallah ödeyeceğim diyecek. Bir sonraki vakit namazda tekrar dönecek. Talha diyecek kardeşinin borcunu ödedin mi? Hazreti Talha tekrar ya Resulallah ödemedim ama ödeyeceğim. İşin ciddi olduğunu anlayan Hazreti Talha gidip borcu ödeyecek ama Resulullah Aleyhisselam bir sonraki vakitte tekrar soracak. Talha diyecek borcunu ödedin mi kardeşinin? Hazreti Talha ya Resulallah borcunu ödedim deyince diyor ki işte kardeşinin derisi yeni soğudu. Değil mi? Borçlu ölen diyor kabirde azaptadır ta ki borcu ödenene kadar. İşte burada bırak, kime bırakıyorsan servet. Hazreti Ömer'in bir misali var. Diyor ki hidayeti bırakıp delaleti satın alanın haline şaşarım. Ahireti satıp da başkasına dünya satın alan adamın haline daha çok şaşarım. Doktora gidiyor esnaf abimiz. Doktor diyor ki senin üç dört aylık ömrün var diyor. Kanser her tarafa yayılmış. Bu arkadaş da geliyor, ben çocuklarıma mal mülk bırakayım diye üç dört trilyon milleti dolandırıyor ve ölüp ahirete gidiyor işte. Camide farklı bir Müslüman, iş yerinde değişik bir Müslüman, köyünde yeni bir Müslüman, Peygamber Aleyhisselam'ın Medine'de yetiştirdiği ashabın Müslümanlık anlayışı değil yani. Bir gün bir savaşta hem Peygamber Aleyhisselam'a hizmet eden hem de cihat eden bir sahabe efendimize bir ok isabet etti ve diyor şehit oldu. Dedi, sahabe efendilerimiz dedi ki ne mutlu dedi, hem peygambere dedi hizmet ediyordu hem de cihat ediyordu. Ne mutlu ona ki cennete gitti deyince Peygamber Aleyhisselam diyor öyle bol keseden atmayın diyor, bunun üzerinde kul hakkı varsa diyor bu cennete giremez. Yani şehitlik cehenneme göndermiyor, kul hakkı da cennete göndermiyor. Mahşer günü diyor, Allah Azze ve Celle'nin huzuruna bir adam getirilecek ve Allah Azze ve Celle ona diyecek ki kardeşinin emanetini verdin mi? Hayır diyecek. Ve diyor bir melek bunu alacak, cehennemin dibindeki diyor o emanet ona gösterilecek. yetmiş sene diyor atacaklar aşağı, yetmiş sene sonra o emaneti alacak, yukarı doğru çıkacak ve ayağa kayacak, tekrar düşecek. Bu ne zamana kadar diyor devam edecek? Allah ve Resulü diyor emanet sahibini razı edene kadar bu devam edip gidecek yani. Allah Azze ve Celle bizi ahirette borçlu olarak gidenlerden etmesin yani. Bir koyun sürüsünün içerisine salıverilmiş iki tane aç kurdun dünya ve makam sevgisine sahip olan bir adamın dinine verdiği zarardan daha büyük değildir diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Vaktimiz az kaldı. Yani biz dışarıda kibarız, e, ahlakımızı dışarıda güzelleştiriyoruz. Ama kurbanın mevzu ev halkına geldiği zaman eğer ev halkımızın içerisinde çocuklarımıza karşı, eşlerimize karşı eğer aynı ahlakı takınmıyorsak işte bunda da bir problem var yani. Değil mi? Peygamber Aleyhisselam Ayşe annemiz soruyor. Ya Resulallah beni ne kadar seviyorsun? Kördüğüm gibi diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Arada bir Ayşe annemiz tekrar soruyor, o kördüğüm ne durumda dediğinde ilk gün gibi diyor Resulullah Aleyhisselam. Yani Efendimiz Aleyhisselam sizden biriniz eve gelip kapıyı çalar. Hanımı diyor kapıyı açar. Efendi güler yüzlü, hanım güler yüzlü ise diyor Allah Azze ve Celle o gün sabahtan akşama kadar işlemiş olduğu küçük günahları döker. Bey diyor eve geldi, kapıyı çaldı diyor, selam verdi diyor. Hanımı da diyor selamı aldı. Her ikisinin diyor o hafta içerisinde işlemiş olduğu küçük günahlarını Allah Azze ve Celle döker diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Eğer koca elini uzatır, hanım da diyor elini uzatır ve bir aralarında tokalaşma yaparsalar diyor Allah Azze ve Celle diyor o ay işlemiş oldukları bütün küçük günahları döker diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Değil mi? Diyor ki kim muhabbetle eşinin elini tutarsa Allah Azze ve Celle ona bir sevap yazar. Kim de eşine muhabbetle sarılırsa Allah Azze ve Celle ona on sevap yazar diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Yani on sevabı kapmak çok kolay. Ama yengeye de derseniz ki biz on sevap için sarılıyoruz, bu sefer de iş farklı yöne döner. Yani Allah için insan gidip de eşine bir sarılması lazım. Çünkü Allah Azze ve Celle onları bize emanet olarak vermiş değil mi? Peygamber Aleyhisselam diyor ki onlar sizin emanetinizdir. İşte emaneti veren Rabbimizin büyüklüğüne göre o emanetlere sahip çıkmak lazım. Peygamber Aleyhisselam'ın evinde de ufak tefek şeyler olmuştur. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın misalini hepimiz biliyoruz değil mi? Diyor ki bir sahabe geldi, eşini Hazreti Ömer'e şikayet edecekti. Baktı ki evinde de bayağı bir ses gürültü var. Geri döndü gitti. Hazreti Ömer onu fark edince dedi ki bir mazeretin vardı, bir isteğin mi vardı? Dedi ki ya dedi benim başımdaki sende de var dedi. Bir şey anlatmaya gerek yok dedi sana. Hazreti Ömer dedi ki onların dedi kusurlarını hizmetlerine bağışlayalım. Değil mi? Nasrettin Hoca diyor bir gün dediler hoca senin evinde bir patırtı kütürtü vardı. Diyor ki cübbe merdivendeydi. Hanım cübbeye bir tekme vurunca karşıdaki diyor ki hoca diyor cübbeden o kadar ses çıkar mı? Diye diyor sormayın içinde ben de vardım diyor. Şimdi kurbanım biz hepimiz bu kervanın içindeyiz. Ama Allah için Müslüman adamız. Olur evde kırgınlık olacak. Biz eğer çobansak Peygamber Aleyhisselam erkeği çoban yapmıştır evde. Biz gideceğiz, biz özür dileyeceğiz, biz sarılacağız. Diyor bir, bir kişi geldi gavsımıza, eşini bayağı şikayet edince gavsımız baktı ki sonu gelmeyecek. E dedi erkek adamsın idare et dedi. Şimdi erkek adam eşini idare edecek, çocuklarını idare edecek. Kurbanım evde bir bardak kırıldı diye eğer ortalığı birbirine karıştırıyorsak işte bir problem var demektir yani. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki hayırlı bey eve gelince diyor hanımının yüzü asılmaz, çocukları köşe bucak kaçmaz diyor Resulullah Aleyhisselam. Hayırsız bey ise diyor eve gelince diyor hanımının yüzü asılır ve çocukları da köşe bucak kaçan adamdır diyor, hayırsız adam. Mümin sever ve sevilir, sevmeyen ve sevilmeyen kimseden hayır yoktur diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Enes radıyallahu anh Peygamber Aleyhisselam'ın hizmetine verdi. Onun annesi on yaşındayken diyor Allah Resulü Aleyhisselam diyor beni bir yere gönderirdi. Ben diyor giderdim çocuklarla oyuna dalardım. Resulullah Aleyhisselam benim gelmediğimi görünce diyor çıkıp gelirdi. Bakardı ki ben çocuklarla oyun oynuyorum. Hiçbir gün diyor bana bir şey söylemedi yani. Değil mi? Hazreti Fatıma annemiz her içeri girdiğinde ayağa kalkar, onun ellerinden tutar yanına oturturdu Peygamber Aleyhisselam. Hazreti Fatıma annemiz evlendiği zaman Resulullah Aleyhisselam ne diyor? Sen Ali'ye cariye olursan Ali de sana köle olur diyor Resulullah Aleyhisselam. Yani. Evlilik iki bedende tek bir ruh gibidir. Peygamber Aleyhisselam bu şekilde evliliği tabir etmiş yani. İnsan öfkelendiği zaman Rabbimiz ne diyor? Onlar öfkelerini yutarlar. Eğer biz dışarıda öfkelenip yutuyorsak ailemize karşı da öfkelenip yutmamız lazım. Biliyorsunuz Hazreti Ali radıyallahu anh savaş esnasında bir adamı yere yatırdı.
Tam öldüreceği esnada adam yüzüne tükürdü. Adamı bırakıp gidince adam dedi ki ya ne oldu dedi, sen beni öldürecektin. Dedi biraz önce seni Allah için öldürecektim. Ama şimdi nefsim araya girdi. Şimdi insanoğlu eğer nefsi için sinirleniyorsa hiçbir kıymeti yok. Bizim sinirimizle, bağırmamızla, çağırmamızla, her hareketimiz, her tavrımızla Allah için olması lazım. Ayet-i kerimede muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalığı ve azgınlığı yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt verir diyor Allah Azze ve Celle. Ya Rabbi sen bana mal vereceksen huzurumu alma, bir dua var. Ya Rabbi sen güç vereceksen aklımı alma, sen makam vereceksen tevazumu alma, tevazu vereceksen de vakarımı alma diyor. Allah Azze ve Celle bunu bize de nasip etsin. Ölmeden önce tövbeyi, ölüm anında şehadeti, ahirette cenneti, cennette cemalullah'ı bize nasip etsin. Bizleri dünya ve ahirette rezil rüsva olmaktan, düşmanlarımızı güldürtecek iş yapmaktan, şeytanı sevindirecek amelleri işlemekten Rabbim bizi muhafaza etsin. Kalbimizi nifaktan, amelimizi riyadan, dilimizi, malımızı, mülkümüzü haramdan muhafaza etsin. Geri kalan ömrümüzü kazasız, belasız, elemsiz, kedersiz tamamlayarak ebedi yurdumuz olan cennete gitmeyi bize nasip etsin. Burada toplandığımız gibi cennette de toplanıp Cemalullah'ı seyretmeyi Rabbim bize nasip etsin. Son ölümümüzü de şehit olarak Rabbim bize ikramda bulunsun. Hakkınızı helal edin. El Fatiha.